Biz kimin ümmetiyiz onu bilelim. Bak 124 bin tane peygamber var. 80 saf Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin 120 tane saf var cennete girecek. 80 saf Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bizleriz yani. 40 safta geri kalan 124 bin peygamberin ümmeti. Aralarında da en çok cennete girecek Hazreti Musa aleyhisselamın ümmeti. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra. Ama tabii şimdiki iman edenler değil yani. Hazreti Musa aleyhisselamın zamanında iman edenler. Hazreti İsa aleyhisselamın zamanındaki Hazreti İsa aleyhisselama iman edenler cennete gidecek. Bizim Müslümanlar da diyor ki onlar da girsin hocam. Ya onlar nasıl girecek? Benim peygamberimi sevmiyorlar. Benim Kur'an'ımı bilmiyorlar. Değil mi? Bizi birbirimize düşürdüler. Yani senin merhametin boş. Girecekse La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyenler girecek. Hükümleri kabul eden biziz. Amener Resulü de biz söylüyoruz. Biz bütün peygamberlere iman ettik. Ama onlar bizim peygamberimize iman etmediler. İncil çok mu sattı da? 4 tane İncil var yeryüzünde. Allah bir tane İncil indirdi değil mi? 4 tane İncil var. Kitaplarıyla değiştirdiler. Bir İncil'i 4 İncil yaptılar. Tevrat'ı değiştirdiler. Allah kelamından insan laflarını soktular. Allah hükmü kaldırdı. Ama şimdi biz de işte Kur'an bize yeter mi diyenler var ya, Kur'an'da diyor ki peygamber ne verirse alın diyor. Peygambere uyun diyor. Nasıl olacak? Kur'an-ı Kerim'de diyor ki yüzünüzü yıkayın diyor. Abdest anlatırken değil mi? Tamam yüzünüzü yıkayın da yüz nereden başlıyor arkadaşlar? Size soruyorum. Buradan mı yıkayacağız? Buradan mı yıkayacağız? Çenenin altından mı yıkayacağız? Bunu bize Hazreti Muhammed söylüyor. Kur'an-ı Kerim'de diyor ki başınıza mesh verin. Bir tanesini mi vereceğiz? Yandan mı vereceğiz? Kafayı hepsini mi yıkayacağız? Size soruyorum, bir abdestten bahsediyorum. Yani Hazreti Muhammed olmasa sallallahu aleyhi ve sellem, o bize anlatmasa abdesti bile nasıl alacağımızı bilmiyoruz.